Evde kimin borusu ötüyor? Bu zamana kadar çıkan en saçma manşet haberin ne?
Hep bambaşka bir
Ya fake hesabın var mı? Hadi bana anlat.
böyle bir şaşırdım.
Özel günlere önem verir misin?
Önem verdi orada. Ay diye öyle oldu Ponçik.
Verir misin? Peki senin takıntıların var mı? Net varmış gibi duruyor da.
Çok takıntı var.
Mesela 3, 2, 1 ve yine biz geldik. Bomba gibi bir bölümle karşınızdayız efendim. Ben ve YouTube ses tonumla beraber. <laughs> Niye bu kadar heyecanlandım?
Ben de konuk oturuşumu şey yaptım. Heyecanlıyım. Ellerim titriyor.
Ama bir şey söyleyeyim. Yukarıda rahat rahat konuşuyordun. Şimdi bir tık heyecanlandın.
Ama senin de bir ses tonu falan böyle bir yani değişti.
Geçecek. Evet. Öyle. Bak şu hareketten sonra bana bir şey oluyor.
Ben de heyecanlandım şu anda.
İnanılmaz.
Ellerim titriyor, saklayayım.
Şimdi şöyle, biz senin için bir takım sorular hazırladık. Ama bu böyle bir röportajmış gibi düşünme bunu. Çünkü bu hiçbir röportajda sorulmamış saçma sorular.
Tamam.
Tamam, bu kamera senin kameran. Çünkü daha öncesinde biliyoruz ki sen kameraları oynamayı seviyorsun. Mesut Yarın programı mıydı? Hayır, Mesut Yarın değildi.
Birçoğunda. Birçoğunda. İzlenen yer orası. O yüzden oraya bakıyorum doğal olarak. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Bu arada benim de bir kanalım var. Hemen onu söyleyeceğim.
Ha, hemen mi gireyim ona?
Ha ben program akışını değiştirdim şu anda galiba. Ona tamam. Ondan sonra bahsedelim. Buyurun.
Hala konuyu açtım, bahsedelim.
Lütfen, lütfen.
Lütfen bahsedelim.
Hayır.
Zeynep'in de bir YouTube kanalı var. Biz aradık aslında, bulamadık. Çünkü sildi sandık. Ama silmemiş.
Çok saçma bir video arkadaşlar ama mahvettik.
Valla 10 yıllar önce açmışım. Daha YouTube falan yok o zaman.
Hı hı.
O vakitler buralar hep arsaydı ha. Gerçi halen arsadır. La burada bir bok olmuyor yahu.
<laughs>
<laughs> YouTube senin üzerine açılmış.
Yani YouTube açılmış. Sonra ben o kanalı aldım. Kullanmıyordum ama şu anda açtım yani. Her şey, şifreleri falan bende. Buraya bir yere konuluyor mu? Takip etmek.
Şifreyi mi? <laughs>
Takip etmek isteyen olursa şöyle bir yere.
Evet. Tamam. Takip etmek isteyen olursa hemen koyuyoruz linkini. Zeynep'e direkt takipçi yağıyor buradan. Yardırıyoruz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Önce madem YouTube'dan başladık, oradan bir girelim. Ne yapacaksın YouTube'da?
Ya küçük küçük videolarım var.
Hı hı.
Instagram'da böyle bir şeyler çekiyorum. Bak küçük küçük.
Evet, onları biliyorum.
Onlardan şimdi pıtır pıtır oraya bir tık daha uzunlarını atabilirim şu an için. Ama belki cici cici bir şeyler yapabilirim ama şu anda bilmiyorum.
Ne yapmak istiyorsun YouTube kanalına? <laughs> Çünkü ben cevap almadım.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum yani. Sürprizler, eğlence, neşe, hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Bir takım sorularımız var seninle ilgili merak ettiğimiz. Bunlara pas deme hakkın şöyle var.
Ben sorulara odaklıyım şu anda Ali Cancığım.
Tamam, güzel. Şimdi önce bir hızlıca Gain'deki şu güzel işten bahsedelim.
Gerici bir ortam yok mu şu anda burada? Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Gerildin mi Ayşe?
Ağlayabilirsin.
Katil kim?
Muhtemelen bu yayınlandığı zaman katil biliniyor olur. Çok güzel bir iş. Yani komedide mesela kısa şeyler izlemeye alışkınız.
Hı hı.
Ama böyle bir şey de kısa ya. Ben bile ilk oturdum. Ne olduğunu da unuttum çünkü aradan zaman geçti. Senaryoya da bakmıyorum. Ben de merakla izleyici gibi izliyorum. İzliyorum, izliyorum. Tak diye bitiyor böyle. Sanki şarjım bitmiş gibi. Elektrikler kesilmiş gibi.
Ha.
Çünkü çok içine giriyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi mesela seni daha komedisi ağır basan bir tarafta biliyoruz ya. Daha komik şeylerde gördük filan. Oradan böyle psikolojik gerilim tarzı bir şeye geçmek zor olmadı mı?
Hı. Ben bir komedi oynadım, bir drama oynadım. Bir komedi oynadım, bir drama.
Tamam ama bu hiç psikolojik gerilimin yok. Yok.
Psikolojik olarak gerildiğim çok işim oldu. <laughs> Yani genelde yani uzun süren diziler, uzun dram işleri falan bayağı bizim televizyondaki işlerde hiç şey bir bozuştu.
Tabii tabii. Sinek mi?
Hayır. <laughs> Psikolojik gerilim olmaz olur mu? Oldu ama tabii bu tarzda ilk defa ne sormuştun? Sorduğu soruyu da unuttum ama önemli olan cevap burada herhalde.
<laughs>
Oluyor yani ya Alican.
Zeynep dün beni aradı. Dün müydü o?
Sen beni aradın ayol. Beni aradı, programım var. Ben gene koltuğa gömülmüşüm. O kadar hiçbir yere yani hiçbir şey yapmak istemiyorum ki. Sabahlara kadar da uyku tutmuyor zaten. Dedim ben yorganlarımı, polarlarımı bırakıp üşeniyorum. O sağ olsun.
Hayır, bana tam olarak şunu dedi. Dedi ki gelen herkes gıcır gıcır giyinmiş gelmiş. Ben senin için hiçbir şey giyinmem, <laughs> haberin olsun dedi. Battaniyemi alır gelirim dedi.
Ama gene en gıcır kostümümü senin için seçtim.
Gerçekten de. Vallahi helal olsun. Madem şöyle yapalım. Sen orijinal bir kız olduğu için biz de bir şeyleri değiştirelim istedik. Ben de ceketimi çıkarıyorum.
Yardım edeyim mi sana?
Ver kardeşim.
Ama edemiyor.
Boyun yetmiyor çünkü şimdi.
Kolum, benim kollarım çok kısa arkadaşlar, biliyor musun? Şöyle bir şey yapınca uzuyor muydu?
Ha, boyun uzun, kolun kısa. <laughs>
Yani boyum kısa, kolum boyuma göre daha da kısa. Onu siz hesap edin. Bak.
Bekle bekle. Bayağı kısa, hiç yetişmiyorsun.
Abi sinirleniyorum. Bazen biri bir şey istiyor. Sanki vermiyormuşum gibi oluyor.
Abi madem öyle biraz ev moduna geçelim bu programda.
Bak hoş oldu. Bu da bir konsept.
Ben bu kıyafetimle girip çıkmadığım yer yok. Öyle düşün. Her yere bununla gidip gidiyorum.
Çok şık. Çok şık. Beğendim.
O zaman hadi başlayalım sorulara. Evde kimin borusu ötüyor?
Şimdi o kadar uzun zamandır insanlarla sohbet etmiyorum ki. Yani hangi kelimeye odaklanacağım? Soru ne? İnsanlarla konuşmaya konuşmaya evdeki boru bir yani soruları falan algılayamıyorum. Evde kimin borusu ötüyor? Evde öten bir boru düşünüyorum yani.
Bor madenini duymadım demeyin.
Ne borusu?
Boru değil, bor.
Sokarım borusuna sen.
Beyefendi bir saniye.
Piyangodan mı çıktın sen?
Eşiniz
Aşkım senin bir kocan var ya.
Sözünü geçireceksin, tamam mı?
Ha.
O söz geçecek.
<laughs>
Evde söz geçmiyor uzun zamandır. Yani söz yok. Ya ne yapalım, ne konuşalım? Söz mü kaldı? <laughs>
Şimdi biz bir şeye çok takıldık. Sen küçükken başına bir şey gelirse gazetelere çıkacağını <laughs> sanıyormuşsun.
Evet ya.
Mesela ne gelirse gazeteye çıkacağını düşünüyordun.
Çok haklı bir sanrı değil mi?
<laughs> Değil.
Haksız mıyım?
Haksızsın.
Haksız mıyım?
Hı hı.
Çok özür dilerim ama küçükken sıradan bir halksın ve başına ne gelirse gazeteye çıkmazsın.
Ay ya şu anda ama bak şu anda biraz gerçek olan bir şey ama bu.
Şu an ünlü olduğun için canım.
Hayır, bizim için yani bir şey oluyor ve çok kısa süre sonra bunu herkes duyabiliyor ya. Onu o zaman yaşıyordum.
Ben bir süre sonra bunun böyle olmayacağını anlamıştır diye düşünmüştüm. O yüzden bu <laughs> soruyu sormuştum. Hala buna inanıyor.
Yok hayır. Onu o günü şimdi gene psikoloji şey dizisi gibi oldu.
Yatsana şuraya, kırmızı oda, daha ne istiyorsun?
Kırmızı yorgan.
<laughs> Biraz da katarsisi çekmek istiyorum. Hep İbrahim Selim'i taklit edemem. Anlat bakayım, başına ne geldi de gazeteye çıkarsın diye korktun?
Başıma ne geldiğini muhtemelen kötü bir şeydir yani, onu hatırlamıyorum. O kadar da katarsiseyim hiç bilmiyorum ama o günü hatırlıyorum.
Mesela o günü hatırlayıp başına gelen şeyi nasıl hatırlamıyorsun?
Eczanemiz vardı. Şimdi bilemedim. Bak bir şey diyeceğim.
Zeynep, bu çok saçma bir cevap.
Ya bir çocuk belki beni ittirdi, dövdü, bir şey yaptı. Ya bir şey oldu yani, hatırlamıyorum.
Ha.
Hani mahallede böyle beni mutsuz eden bir şey oldu.
Tamam.
Yağmurlu bir gündü. Koştum, koştum, koştum. Eczane vardı bizim. Orada da hep gazeteler olur böyle.
Hı hı.
Herkes alır okur onu. Bir de bir sürü kişi okuyor.
Ha.
Sabah gelir. Annem içeri doğru gitti. Sinsice gittim, gazeteleri aldım. Sakladım o gün. Gazetenin içine de baktım bu arada.
Niye o kötü olay gazeteye çıktı sanıyorsun?
Olabilir ama olabilirdi o an benim için. Öyle.
Bu çok saçma. <laughs> Bu zamana kadar çıkan en saçma manşet haberin ne?
Hep bazen gerçekten yani benim öyle bir şeyim olmadı. Alakam da yok. Bir yerde bir şey konuştum ve o konuştuğum şeyi bambaşka bir... <laughs> Ah, işte var bir şey. Bak boynuma kramp girdi, anladın mı şu anda? Hani kramp bambaşka bir şekilde alıp bilmiyorum hani okunsun diye herhalde, bir de haber de yoktu herhalde.
Ha. <laughs> Boş bir anlarına gelmişsin.
Haber yoktu herhalde, benim öyle haberim. Sanki ben öyle bir şey demişim gibi insanlar tabii doğal olarak bunun üzerine yorumlar yapılıyor, linçler ediliyor.
Evet.
Hani yani yalan haber gibi değil.
Ama sonuçta o bir yalan haberdi. Hiç böyle bir şey söylemedin değil mi?
Böyle.
Onun dışında saçma bir haberin var mı?
Hayır yani vardır da aman aman bilemem.
Tamam. Hiç magazin bilmem diyen kız.
Yok be, izlerim.
Magazin...
Hayır bakarım, takip ederim.
Ha.
Hiç olur mu?
Mesela sen
Televolelerle büyüdük biz.
Merhaba televole. Merhaba televole.
en efsane magazin olayı ne mesela? Geçmişlerden.
Neler var neler.
Benim için şeydir, Allah bir ben tek. <laughs>
Allah bir.
Ayakta duramıyorsunuz ama.
Ondan sonra Melek Yargıcı bir.
Hiçbir tane spesifik örnek veremiyor musun şu an buna?
Ya belki onlar da böyledir. <laughs> Ayıp olur. Şimdi yani ben bunu unutamadım derim ama benim unutmam gereken bir şeydir.
Ev olaylarına girelim. Çok merak ediyorum ben sizin ev olaylarınızı. Sen mesela çok dağınıkmışsın. Hiç öyle görünmüyorsun. Çok mu dağınıksın?
Şu anda burayı bile biraz dağıtabildiğimi düşünüyorum.
<laughs> Doğru. Bu zamana kadar en dağınık kısım bu.
Ya şu çok dağınığım ama mesela bir gün geliyor sanki dünyanın en toplu insanı benim. Böyle afakanlar basıyor, sinirleniyorum, her yeri toplamalıyım diyorum falan.
<laughs>
Sinir geliyor.
Yani bir zaman geliyor, oho. Yani bilemem.
Mesela sen aynı zamanda bir gelinsin ya. Yani sen hiç böyle evli bir kadın gibi değil, sen çocuk gibisin.
Kendimi senin o önceki programında hissettim. <laughs> Ah oraya bir katılaydım da bir gelinlik seçeydim.
Ay. Hayalimdeki gelinlik gerçekten efsane olurduk. Bak mesela şu an toplama krizi geldi. Afakanların bastığı kısmı <laughs> görüyoruz. Bir belgesel gibi izliyoruz <laughs> Zeynep'i. Serhat gerçekten annenle iyi mi arası? İyi.
Abi şöyle arada yemek yapıyor.
<laughs> Ama arada yemek yapıyor.
O yemek yaptığını WhatsApp'ta atıyor ve şöyle bir manipülasyon var. Sürekli yemek yapıyormuş imajı yaratıyor.
Zeynep'in surat ifadesi şu an.
Yok ya o değil, şey oldum bir.
<laughs>
Suyumu içince. Öyle bir şey yapacak olsam, hazır görseller var. Ekran görüntüsünü alır alır her gün yollarım değil mi? Ama ben yemeği yapıp fotoğrafını çekip atıyorum lütfen.
Evet, bu arada bir şey söyleyeceğim. Şaka yaptığını biliyorum Serhat'ın. Çünkü Zeynep'in zamanında benim ilk YouTube programıma konuk gelip doğaçlama yemek yapmışlığını da biliyorum. Zeynep. <laughs> Yeter. Çok kötüydü o ayrı. <laughs> Dünyanın en saçma yemeğini yaptı.
Yüzümdeki değişimi sevgili izleyici arkadaşlar, yani o kadar burada semirdim ki bak böyleydim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yani sen bana öyle bir tarif sundun, harikaydı, yediler ya.
Kabak, pirinç, kıyma, badem ve bir şeyler daha vardı.
Evet. Güzel oldu, güzel.
Kavun vardı, kavun vardı. Gördüğüm en saçma yemekti. Ama gerçekten bütün yemeği yedik.
Lezzetli oldu çünkü.
Lezzetliydi, elinin bir lezzeti var.
Çünkü elimin lezzeti var.
Bir de mesela bir özelliğinden daha bahsetmek istiyoruz. Çok güzel şarkı söylüyorsun.
Vallahi de.
Valla biz şarkıyı beğendik. Hatta ekip olarak şunu düşündük. O kadar güzel sesi var ki acaba şarkı ezberlemeyi düşünür mü? Çünkü <laughs> söylediği şarkıyı uydurarak söylemiş.
Şimdi bak ya güzelim şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel söylüyorsun, güzel bir gırtlak yapıyorsun.
Ya çok zor.
Abi niye şarkıyı ezbere bilmiyorsun?
Yabancı şarkılarsa zaten ismini bile karıştırıyorum.
O zaman Türkçe <laughs> ezberle.
Yo Türkçe'de de ezbere bildiğimi düşünerek söylemiştim ama. Ne bileyim sıkılmışım hani evde kaldık ya 100-150 gün. Herkes bir şarkılar, türküler, yemekler, börekler. Ben de bir iki böyle nameli.
Benim bahsettiğim bayağı şey. Neydi?
Besame Mucho mu?
Ha, evet.
Nasıl ya? Doğru. Besame.
Bésame, bésame mucho.
Dur gülme.
Sadece bu kadar ezberlemiş olamazsın.
Besame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Biliyorum işte.
Çok güzel söylüyorsun bu arada. Abi videoyu gösteririm. Bir yerde böyle yapıyor.
Ama orada Karışıyor.
Şarkı söylerken bunu yapamazsın.
Nazar geliyor orada. Tam söylerken bir yerler nazar vurunca bilmediğim bir dil karışıyor.
Sen konuşurken de sesin çok güzel geliyor bu arada.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Böyle değil.
Şimdi sesi öldüğü için biraz değişti.
<laughs> Ekşi'de sana gelen bütün yorumlar güzel. Biz de düşündük ki Ekşi'nin içinden tanıdıkların da var. Abi hep iyi yorum var seninle ilgili.
Yo, hep iyi değil.
Emin misin?
Hayır, hayır, her türlü yorum var.
Biz daha çok iyi yorumları <laughs> gördük diyelim.
İyi kötü kime göre iyi kötü? Yorum öylesi de var, böylesi de var. Herkes, hepimizde var. Sana da girip ben bakarım eve gidince.
Yine cevabını alamadığımız bir soru.
He? Beni ilgilendirmez. Kendi fikrin de beni ilgilendirmez. Kendi fikrim beni de ilgilendirmez.
Mesela Twitter'ı çok kullanıyorsun. Oradan güzel güzel şey yapıyorsun.
Twitter beni, Twitter çok yani uyku kaçırır.
Kanayan yaram.
Yani hayır, Twitter ya hepimiz için öyle değil mi? Instagram böyle herkesin, çoğu kişinin kendine mutluymuş gibi mutlu, renkli şeyler, kıyafetler, linkler.
Hı.
Twitter'a girdiğin zaman yani bir iki saat unut.
Acı gerçekler.
Yani uykularını unut. Yani şey, yorumdan yoruma geçiyorum. Yani şu olmuyor mu size bilmiyorum. Gene şey oldum.
Ben Twitter çok kullanmıyorum.
Dur bir dakika. O şu moda geçtim. Olaydan kopuyorum. Yorum yapan insanların kendi aralarındaki sataşmaya giriyorum. Sataşan insandan konuyla ilgili onun kişiliğini merak edip onun hesabına giriyorum. Onun hesabına girdikten sonra onun son tweetlerine bakıyorum. Onun son tweetlerinde başka birini buluyorum. Derken ben bütün Türkiye'yi ve bütün dünyadaki insanların beyin yapılarının içerisine giriyorum ve hani buradan çıkmak biraz zor oluyor.
Ben de Instagram'da böyleyim. Hikayeye bakmaya başlıyorum. Onun hikayesine bakıyorum. Onun hikayesindeki diğer kişilerin hikayesine bakıyorum.
Hı.
Reels'larını izliyorum. Ve bana bir defa Instagram şu uyarıyı verdi.
Yeter.
Son bir haftada paylaşılan her şeyi izlediniz. Benim sahte hesaplarım da var. Tabii ben eski sevgililerimi takip...
Bir dakika Allah aşkına, bir orada oturmak nasıl bir şey? Evet Alican'cığım, hoş geldin. <laughs> Öncelikle bir şey diyeceğim.
Hoş bulduk. Hadi biraz da sen bana soru sor.
Yeni projelerin neler? Neler yapmak istiyorsun?
Hiç yeni projem yok. Bak oraya oturuyorsan ben cevap verirken biraz beni dinleyip biraz da kendi kafanda bundan sonra ne sormalıyım sorularını.
Tamam, o zaman şu anda bundan sonra ne sormalıyım?
Şimdi Zeynep'e YouTube alıştırması yapıyoruz.
Oradan bir şey geliyor, ne oluyor? Böyle sorular mı sorayım? Ben öyle sorulara girersem buradan Alican'a hani şu anda canlı olsaydı ya da bir tweet atsaydım Alican'a neler sormamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
<laughs>
Ama ben onları sonradan okuyacağım. Keşke bunu önceden yapsaydık. Peki hoşça kal o zaman, değişelim.
Değişelim mi?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Hazır böyle internet, sosyal medya işlerine girdik ya. Fake hesabın var mı? Hadi bana anlat.
İşte ben biraz önce ne yaptım? Sen fake hesapların var deyince böyle bir şaşırdım. Hani o kesilmezse ya da şaşırdığım belli olduysa bilmiyorum. Yok, ne fake hesabı?
Nasıl yok ya?
Yok ya, ben kendi hesabımdan.
Twitter'da da mı yok?
Hayır ya, yok.
Özel günlere önem verir misin?
Önem verdi orada. Ay diye öyle oldu Ponçik.
Verir misin? Sen hiç böyle romantik bir kız değilmişsin gibi geliyor bana.
Güzel gün.
Zeynep sana benzedim, konuşamıyorum. Sadece şekillerle anlatıyorum derdimi.
<laughs> Hani şöyle bir şey, şöyle düşünelim. Şu an ne diyeceğimi falan da unuttum. Konuyu böyle bağlamaya çalışıyorum. Yani
Senden ben hani bak geliyorum ya buraya.
Evet.
Hani <laughs> ben senin ta.
Ne çukursun lan?
bir de şuradan bakalım ve şöyle olsun.
Bence cümlenin başında da bilmiyordun ne diyeceğini.
Ve harika olur yani böyle olursa. Özel günleri yani severim. Niye sevmeyeyim? Yani ne bileyim yılbaşı işte. Yılbaşı ne oluyor?
Ne oldu şimdi, girdik mi? Girdik tabii canım. Yani bu işte. Dağılalım o zaman. Ya bak olaysız dağılalım. Olaysız. Haydi.
Ne oldu?
<laughs> Bunun için bana kızamazsın.
Hayır sana kızmıyorum ama hani tam özel günler süs müs alıyoruz. Hani bir mutluluğumuzu yaşıyoruz. O kadar.
O kadar. Peki senin takıntıların var mı? Net varmış gibi duruyor Zeynep.
Oo.
Evet.
Şimdi takıntılarım olmaz olur mu ya? Sanki senin takıntıların yok mu arkadaşım? Söylesene hadi dök takıntılarını. Senin de net var.
Benim var. Benim çok takıntı. Değil mi Badem? <laughs> Dur ya, ben en büyük takıntımı söyleyeyim.
Uy.
Ne? Serkan benim en büyük takıntım ne? Ha, cimri insanları sevmem. <laughs> Ben her program cimri insanları sevmediğimi söylüyormuş. Cimri insana hiç tahammülüm yok. Ben de cimrilik yapan kişiye tahammülüm yok.
Küçük masal mı geliyor aklına? Zeytin kavanozunun içine zeytin biriktiren bir adam mı vardı? Neydi? Küçükken hep onu gösterirlerdi.
Bana küçükken bu hikayeyi anlatmadılar. <laughs> Sen de var mı takıntı?
Çok takıntı var.
Mesela hangisi? Yani şu takıntımdan kurtulmak istiyorum dediğin takıntı.
Aa, hep böyle oluyor. Şimdi ben eve gideceğim. Bu da bir takıntı. Tamam mı?
Düşüneceksin.
Eve gideceğim.
Hemen gittik eve.
Bak şimdi o bugün de program takıntım var mı diyor. Bu takıntım var, şu takıntım var. Ben neden hiçbirini söyleyemedim? Bu da bir takıntı mesela. Bak en büyük takıntı.
Heh.
Niye söyleyemedim ki? Bundan önce de bir programa katıldım. Bana dediler ki teknoloji hani ileride neler olacak? İleride neler olacağıyla ilgili o kadar çok şey uyduruyorum ki orada aklıma hiçbir şey gelmedi, tamam mı? Hani bu bir sürü şey düşünüyorum.
Ama Zeynep şunu yapamazsın.
Robotlar gelecek.
Sana sorulan soruyu senden sonraki, ondan sonraki programda açıklayamazsın <laughs> yani. Her şeyi zamanında yapman lazım.
Bak işte takmışım demek ki, şimdi açıklamak istiyorum.
<laughs>
Twitter'daki de takıntı, o çukura giriyorum. O ne yaptı, o kimdi, o kimdi?
Evet.
Yani ve bırakamıyorum.
Yakın arkadaşın aldatıldı. Tamam mı? Ve sen bunu bir şekilde öğrendin. Arkadaşının da çok seviyorsun. İkisi de arkadaşın.
Dur canlandıralım bari. Instagram'da falan mı görüyorum?
Nerede görsün? Twitter'da görsen. Twitter'da aldatıldığını nasıl görür ya?
Twitter'da. Instagram'dan fark ettim.
Tamam.
Story izlerken.
Aynen.
Tamam.
Fark ettin.
Baştan baştan şey yap, ben şey yapayım.
Bak dur, önce isim veriyorum. Ayşe ile Mehmet. Bunlar sevgililer. İkisi de senin yakın arkadaşın, tamam mı?
Hı hı hı.
Ayşe Mehmet'i aldatsın. Hep erkekler aldatıyor. <laughs> Hikayede yanlış buluyorum. Ayşe Mehmet'i aldattı. Sen bunu hikayede gördün.
Hı hı.
Görme anın. Tepki vermeyeceğim. <laughs> Gördün mü?
Yo baktım.
Tamam. Buna bir tepki.
Dizilerde ama iyice alışmışsınız.
<laughs>
Dizide olsa hani böyle bir şey.
Belli olmuyor biraz daha.
<laughs>
Aynen böyle olur ya, yemin ediyorum. Açtım baktım.
Tamam, gördün.
Ha gördüm.
Ve şu an ne düşünüyorsun? Kafa sesini bize dışarıya vur. Ayşe'ye küfür ettiğin dışında kafa sesini bize dışarıya vur.
Dur hemen belki bir başka arkadaşını ararsın, öyle yapmaz mısın?
İşte ne yapacağımı bilmiyoruz. Bu soru senin sorun, bizim değil.
Oo hadi bakalım. <laughs> Yani dizi repliği. Aa inanmıyorum. Birbirlerini mi aldatılma var.
Kimi aradın şimdi mesela? Başka en yakın arkadaşını mı?
Ayşe ya bir şey diyeceğim. Gerçekten çok samimi konuşuyorum. Beni ilgilendirmez ki. Bana ne? Yani böyle bir şeye girmeli yani bana ne?
Bana burada doğruyu söyle. Ne yaparsın o an?
Bana ne?
Benim yakın arkadaşım olsan şu an ben tedirgin olurdum. Belki de aldatılıyorum, bana söylemiyorsun.
Ya tamam sen olayın gerçeğini mi istiyorsun yarım <laughs> saattir?
Hayır, gerçek diye bir şey yok yani.
Ya şöyle olur. Hayır. Bak stresli sorular sorma. Ya şunu mu istiyorsun? Ya Mehmet çok yakın arkadaşım ikisi de. Ya onu yapamam. O çok kötü bir şey. Kötülük. Ne olduğunu bilmediğin bir şey birini arayıp tedirgin edemezsin abi. Mehmet ya bir story'de gördüm. Ayşe seni aldatıyor mu? Olur mu?
Bu pandemi zamanını tabii ki de es geçiyorum ama hiç pazara gidiyor musun sen? Pazar alışverişi yapıyor musun?
Evet. Ben Bodrum Turgut Reis'te büyüdüm.
Hı hı.
Bir Turgut Reis pazarı vardır. Oy.
<laughs> Oy.
Bak rüyama giriyor. Yani hani <clears throat> çünkü yıllar önceki pazarda kalmamış artık bir kıyafet, bir şey.
O kadar seviyorsun pazarı.
Aa ne diyordum ben ona? Harman, harman.
Ha.
Biz harman derdik ona. Böyle 10 metrelik bir harman geliyor. Yani oradaki en iyi parçayı bulup çıkarmak. Yani iki arkadaş gidiyorsun.
<laughs> Bir yetenek istiyor.
Evet. Böyle çıkarıp böyle birbirine gösteriyorsun. Şunu buldum bak nasıl seviyor böyle şeyleri. Bu var ya gıcıklık seviyor. Ondan sonra ben bunu buldum, şunu buldum diye ben o pazarı unutamıyorum.
Güzelmiş.
Geçen gün rüyama girdi ama pandemiymiş.
Kısa bir uyku süren var. Bu uyku sürende de bu saçma rüyayı gördüğün için senin adına çok üzülüyorum, haberin olsun.
Çok rüya görüyorum. Aşk olsun.
Metrobüse binmeye devam ediyor musun? Çünkü daha önce bindiğini söylemişsin.
Bindiğim zaman biniyorum evet.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Bir yere gitmiyorum ki. Bir yıldır. Bir de ben hep 6 ay diyorum. Bak bunu önceki programı tekrar alacağım.
Evet.
6 ay dedim orada. Bir yıl oldu değil mi? Hiçbir yere gitmiyorum yani.
Doğru. Peki dolabın karşısına geçip ben bugün ne giyeceğim ya hiçbir şeyim yok dediğin oluyor mu?
O genelde programların başında falan şey oluyor.
Hafızandan silmek istediğin kötü bir anın var mı? Siliyor musun şu an? <laughs> Ne yapıyorsun? Silmeden bize söyleseydin.
Ya şimdi çok ağır sorular sorulur.
Ağır değil, öyle dramatik bir soru değil. Var mı böyle bir anın?
<laughs> Ağlamaya başladım.
<laughs>
Var tabii. Senin yok mu yani? Ama şey oluyor.
Benim utandığım anılarım var ya.
Kötü şeyler var, şey var. Siliniyor.
Zaten bir kısmı ama bazen pıt diye aklına geliyor. Yani
Peki sence Serhat'la birbirinizi yüzde kaç tanıyorsunuz? 100 üzerinden.
100 üzerinden,
<laughs> Hayır, sen tabii ki de öyle değil.
yani 100 üzerinden tanıyoruz daha çok insanlar birbirini ama arkasında içinde kimin ne var işte senin biraz öğrendik bugün.
Ben şeyimdir biraz o konuda.
100 üzerinden tanımak biraz tehlikeli o yüzden.
Tamam. Bunu da şu yüzden sordum. Şimdi ikinize beraber son sorumu sormak istiyorum. Şimdi göreceğiz 100 üzerinden kaç tanıyoruz birbirimizi. Zeynep'i 3 emoji ile anlatmanızı istiyorum.
Ben de mi Zeynep'i anlatıyorum?
Tabii ki de sen Zeynep'i anlatacaksın. Karşılaştırmam lazım.
Kişilik bölünmesi. Ben Zeynep'i anlatıyorum.
<laughs> Sen kendini, o seni anlatacak. Attın mı?
Ben anlatamam ya.
<laughs> Ücretsiz, tamam.
Ben anlatamam. Gerçekten yapamam.
Ben Serhat'ınkileri çok beğendim. Ortadakini çok merak ediyorum.
Yani resmen programı çektik, çektik.
<laughs>
3 emoji için bir saat bekleyecek miyiz?
Ya hadi oyalanma, şunu at da programı bitireceğim. At artık şunu.
Bir ya Alican yok emoji miymiş?
3 tane emoji istiyorum. Bak Serhat çok güzel yapmış.
Ne yapmış göster.
Ha. <laughs>
Ya ben bulamıyorum. Şeytan.
Hah mesela.
Bilmem, şeytan olabilir.
Tamam. Bir tane mi bulduk daha?
Niye şeytan dedim ki şimdi? Nazar.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Serhat'ı anlatan 3 emoji seç sen de. Bak hemen <laughs> nasıl 3 tane şeytan koyuyor. <laughs> Burada Serhat'ın Zeynep için <laughs> seçtiklerini görüyoruz. Kedi, canavar <laughs> ve kahve. Zeynep'in seçtikleri kalp, kedi, düşünce bulutu.
Bir dakika, Serhat ne seçmiş?
Bunu benle değil Serhat'la tartışırsın artık.
Hayır yok yok, ben hoşuma gitti seçtikleri. Kedi seçmiş.
Evet.
Ben de kedi seçmişim.
Evet.
Kahve seçmiş, ben de seçmişim. Yürek.
Kalpti de. Şimdi onu bir yüreğe çevirdin.
Hayır, kalpler normal kalp şeklinde. O bayağı bir yürek.
Yürek yemiş.
O daha yürekli, evet.
Ha.
Diğeri ne seçmiş? Şeytan mı?
Evet, canavar seçmiş sana.
Kahve içen bir canavarım. Aynı zamanda da kedi gibi miyim? Ne oluyorum?
Bunu benle değil Serhat'la <laughs> konuşursun. Hayır hayır, şu yüzden yaptı.
Doğru doğru. Arkadaşlar bir canavarım, canavar. Bak.
Şu yüzden yaptı, bana gösterdi çünkü. Zeynep şu işaretinden dolayı <laughs> yaptı sürekli.
O bebek suratının
Olsun.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için, beni kırmadığın için. Nereye gidiyorsun?
Bunu katlayayım, düzgün temiz bitirelim programı. Bir sonraki konuda temiz bırakmak istiyorum.
<laughs> Ben geliyorum şimdi yanına.
Gerçekten öyle mi oluyor konsept?
Aha, o orada bitiriyoruz. Keşke gelmeden en azından bir bölüm hızlandırıp izleseydim. <laughs> Ama sen de haklısın. Zaten çok da bölüm yayınlanmadı. Sen bu tarafa geleceksin. Ben oraya geçeceğim. Önce bir küçük bir bitiriyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü abone olduğunuz zaman çok daha mutlu oluyoruz.
Şöyle dans yapayım hani aralara <laughs> fragmana ilgi çekici olsun diye koyacak bir dans olmadığını fark ettim.
<laughs> Evet. Şöyle şöyle şeyler.
Aman da çok eğlendik.
Şimdi ayrıca fragman çekeceğiz zaten.
Ya da bir çığlık mı bak, bir ses mes de çek. Evet, fragmanı mı?
<laughs> Mesela bö!
Falan da onlar koyarsınız diye malzeme olsun.
Bunlar hep Emre sana fragmanlık şeyler.
Hani öyle yapıyorlar öyle YouTube şeylerini. Hey be!
Oh be bitti ve sonunda diye. Kanala abone olmayı unutmayın çünkü bizim için çok değerlisiniz. Sizi seviyoruz. Videomuzu sağda solda her yerde <laughs> paylaşmayı unutmayın.
Benim kanalıma abone olun.
Yapma artık.
Ona değil, benim kanalıma gelin direkt buradan.
<laughs> Daha eğlencesi için Zeynep'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Hiç rahatsız etmeyeceğim çünkü çok az video koyacağım.
Altta linkini bırakıyoruz.
Süper.
<laughs> YouTube seyircide sizi rahatsız etmeyeceğim diyemezsin. Çünkü onları rahatsız etmek için buradasın. Ne kadar içerik yaparsan o kadar iyi. Sesim nefesim kurudu artık. Ben Zeynep'in yanına gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Ve böyle oyunlarla nasıl geçti program?
Nefesimi tutuyorum şu anda. Mesafemiz yok.
Şu burada net 1,5 metre var.
Program çok iyi geçti.
<laughs> Tamam öyle konuşalım. Nasıl geçti program?
Alican'cığım öncelikle samimiyetsiz konuşmamı yapayım da. Sana çok teşekkür ederim benim programa çağırdığın için, güzel kalbine, tatlı diline. Çok sağ ol. Çok da güzel bir program geçti. İzleyicilerimize de buradan çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca Zeynep'le bizim mutfak programımızı izlemek istiyorsanız da onun da linkini şimdi buraya koyuyorum.
Onu da reklamını yaptı hemen ha.
Abi kızım en çok parayı senden kazandım ben orada, biliyor musun?
İyiydi.
Tabii. Mesela Burcu'dan daha az kazandık.
Helali hoş olsun. Helali hoş olsun.
Peki nasıl buldun programı? Anlat bakayım. Şöyle uzak durayım senden.
Oha, bir de böyle bir şey de mi var? Programı nasıl bulduğumu anlatıyorum.
Şu an program kapanıyor. Üstümüze yazı düşüyor falan. Öyle düşün.
Ha, yazılar akıyor.
Tabii tabii. <laughs> Büyük ihtimal şu ana kadar program bitmiş olur.
Bitti. Programı harika buldum. Böyle şeyler mi söylemem gerekiyor?
Yok ya, normal nasıl buldun ya? Zeynep her soruyu 3 kez anlattım sana.
Ya abi çok zor buldum. Çok uzak yani. Nerelerde oturuyorsun? Programı çok zor buldum.
<laughs>
Ben yolda gelirken şey gördüm. Dünyanın en güzel tilkisini gördüm. Öyle bir yere geldim. At var. Sen söyledin.
Evet.
Yani bak ben programı nasıl buldum? Çok zor buldum buralara. Öyle de bir yer.
Şunu da sorsaydın keşke dediğin soru var mı? Bak hala kameraya o.
Şunu da sorsaydın keşke. Sen bak bana bunu yapamazsın.
Bak bu kamera senin. Ha.
Takıntılarımla oynayamazsın. Şunu da sorsaydın keşke dediğin soru var mı? 3 saniye var. Herkes burada eve gidecek. Bunu burada düşünemeyeceğim. Eve gideceğim.
Ha, sabaha kadar bu.
Keşke bunu da sorsaydın deseydim de o tarafı da bir ön plana çıkarsaydım.
<laughs>
Şunun da bir reklamını yapsaydım.
Ama zaten hiçbir özelliğini ön plana çıkaramadık ki yemek yapman dışında. Böyle bir program değil. Bu yeteneksizsiniz değil.
Bak gözlerim doldu.
<laughs> Haberin olsun.
Bilemem. Burada şov, şov dünyası buralar hep.
Show must go on.
Bilemem İngilizce.
Ya ne güzel gülüyorsun ya. Ben gülmeyi unutmuşum.
Ay çok teşekkür ederim geldiğin için.
Vallahi mı?
Valla arada gel. Senin program kanalında da bir şeyler yapalım.
Senin programın diyor. Allah söyletti.
Allah söyletti. Evet, dilim sürçtü. <laughs> Yapalım senin kanalına bir şeyler.
Bakalım inşallah.
Peki. Kendinize iyi bakın.